Evet, sağdan limit ne demek, soldan limit ne demek? Biraz bundan bahsedelim bu videomuzda. Öncelikle sağdan limit, sağdan limit kavramı ne, ne anlam taşıyor bizim için? Bir obje, objenin sağ tarafından yaklaşmakla aynı şey. Soldan limit aynı şekilde bir objemiz var. Bu objeye sol tarafından yaklaşıyoruz. E şimdi bu yaklaşımla alakalı olan kısımda bizim söyleyecek olduğumuz şey nedir hocam? Sayı doğrusu üzerinde bir nokta gösterdiğimizi düşünün. Atıyorum iki noktası. iki noktasının sağ tarafındaki sayılara baktığınızda üç, dört, beş gibi tam sayılarımız ama iki ile üçün arasında sonsuz tane rasyonel sayımız mevcut. Bunları kullanarak ikiye çok yakın hale gelme durumuna sağdan yaklaşmak diyoruz. Yani sağdan limit dediğimizde o zaman ne söylüyoruz? Kendisinden büyük değerleri kullanarak, kendisinden büyük değerler kullanarak yaklaşmak. Evet, sağdan limit dediğimizde bunu anlayacağız. Gösterimi ne olacak? Limit x, x sıfıra sağ taraf koordinat düzleminin pozitif tarafı olduğundan üzerine bir artı koyacağız. Sağdan yaklaşmayı bu şekilde gösteriyoruz. Fx şeklinde yazıyorum. iki noktasını ikiden daha küçük değerleri kullanarak, mesela bu tarafında bir var. Arada işte bir buçuk değeri, ondan sonra bir nokta yani bir yetmiş beş değeri gelecek. Böyle kullana kullana yaklaşacağız. O zaman kendisinden küçük değerler kullanarak yaklaştığımızda ne elde etmiş olacağız? Kendisinden küçük değerler kullanarak yaklaşmak. Limit x, x sıfıra soldan negatif taraf olduğu için gösteriyoruz fx. Hangi sorularda kullanacağımızı örnek örnek inceleyelim. Hemen örneklere geçiyoruz. Parçalı fonksiyon tabii ki sağdan soldan limitin en çok ilgilendiği fonksiyonlardan biri. Ne yapacağız? Ee, hemen parçalı fonksiyonda dallanma noktasına bir bakacağız. Dallanma noktamız yani kritik değerimiz bir değeri. bir değerinde limit arıyorsak, bakın örnek bir üç olarak yazdığımız bir değerinde limit arıyorsak sağdan ve soldan limitini inceleyeceğiz. Diğer durumlarda yani birin haricinde limit alıyor, arıyorsak fonksiyonun hangi kademesine uygunsak orada yerine yazmamız yeterli. Yani x ikiye giderken fx fonksiyonunu limitini arıyorsam hemen burada x yerine ikiyi yazacağım. ikiyi yazdığımız zaman sonuç yedi olarak karşıma gelecek. Aynı şekilde bakın eksi bir, eksi bir gene bu fonksiyonun kritik değeri değil. Kritik değeri değilse direkt hangi dalı ilgilendiriyor? Alttaki dalı ilgilendiriyor. Yazıyoruz yerine eksi birin karesi eksi üç çarpı eksi bir artı iki. Gelen sonucumuz nedir sevgili arkadaşlar? bir, dört, altı olarak karşımıza gelmiş olur. Evet. Peki bir noktasında ne yapacağız? Ee, burada birazcık uğraştıracak. Kritik değer. Bakın fonksiyonun kritik değeri. Kritik değeri gördünüz. Kritik değer nerede? İşte burada. Bunlar bizim kritiklerimiz. Bu noktada limit bakarken sağ ve sol limite bakmak zorundayız. Limit x bire giderken sağdan fx. Evet, sağdan yaklaştığımızda büyük değerleri kullandığımızı biliyoruz. Büyük değerleri kullandıysak alttaki fonksiyona göre yazacağız. bir eksi üç artı iki. Gelen sonucumuz sıfır. Limit x bire soldan giderken fx hesaplayacağım. Birden küçük değerleri kullanarak yaklaşmaktan bahsediyorduk. Dolayısıyla üstteki dalı kullanacağım. Gene burada bir yazıyorum. bir artı bir artı iki. Gelen sonucumuz ne? dört. Peki hocam limit hangisi? sıfır mı dört mü? Sevgili arkadaşlar üzgünüm, burada limit yok. Neden limit yok? Limitin olabilmesi için sağ tarafta sol tarafta aynı sonucu vermek zorunda. İkisi birbirinden farklı sonuç veriyorsa fonksiyonun limiti yoktur. Olur ise limit x, x sıfıra giderken fx vardır ve bunların değeri birbirleriyle eşittir. Bu şekilde söyleyebiliyoruz. Ne diyor? Bakın bir parçalı fonksiyon veriyor ve bu parçalı fonksiyonun her x reel sayısı için limiti var ise a kaçtır diyor. Bir kere parçalı fonksiyonun limitinin olamama durumu nerede geçerli? Ee, hemen kritik değerinde. Kritik değerdeki limiti sağdan ve soldan birbirlerine eşit ise bu fonksiyonun iki noktasında limitinin varlığından bahsettik ve bu değerin yine sağ veya sol limite eşit olduğunu söyledik. E, yukarıdaki verdiği koşul bize diyor ki her x elemandır reel sayı için limiti var. O zaman sen bu kritik değerde de limitinin var olduğunu söylüyorsun. E, kritik değerde limitin varsa hem sağdan hem soldan yaklaştığımızda limit değerimiz birbirine eşit olacak. O zaman sağdan yaklaşıma bakalım. Sağdan yaklaşım ikiden büyük değerleri kullanarak yaklaşmaktı. ikinin karesi dört artı iki a artı üç eşit olacak. Soldan yaklaşırken ikiye üstteki dalı kullanacağım. ikinin küpü sekiz artı bire. Yani iki a eşittir dokuz eksi yediden iki, a eşittir ne gelmiş oldu? bir. Fonksiyon iki noktasında değilse böyle bir şekilde tanımlanmış. iki noktasında ise sabit bir değer olarak beş vermiş. Bu fonksiyonun e, tanımı gereğince bizim yine iki noktasındaki limiti bulmak istediğimizde sağ ve sol limiti kullanmamız gerekecek. Bakınız limit x ikiye sağdan yaklaşırken fx değeri hesaplanırken ne yapacağız? ikiye eşit değilken bunu kullanacağız. ikiye sağdan yaklaşmak ikiden daha büyük değerleri kullanarak yaklaşmak demektir. O halde ben fx fonksiyonu yerine buradaki dalı yazmalıyım. Limit x ikiye sağdan yaklaşırken x kare eksi dört bölü x eksi ikiyi yazdım. E şimdi iki koyacağım hocam limit durumunda. Burası belirsizlik geliyor. Belirsizlik halinden kurtulmanın en kolay yolu çarpanlarına ayrılarak sadeleştirilmesidir. Hemen ikiye sağdan yaklaşırken x artı ikiyi hesaplıyorum. Dolayısıyla değerimiz ne gelmiş oldu? dört. Diğer taraftan limit x ikiye soldan yaklaşırken fx'i hesaplamak istiyorum. Limit gene x ikiye soldan yaklaşırken yine ikiden farklı değerdir soldan yaklaşmak. ikiden farklı değer olduğu için üstteki dalı kullanmam gerekecek. Dolayısıyla x kare eksi dört bölü x eksi iki ifadesinin limit x ikiye soldan yaklaşırken x artı ikinin limitiyle aynı şey olacağını göreceğim. Gene soldan veya sağdan en son e, kısma geldiğimizde ikiyi yerleştirdik. Ne çıktı sonucumuz? dört. E şimdi sağ ve sol limit birbirlerine eşit değerli geldiğine göre limit x ikiye giderken fx'in değeri dörtmüş. Bu nasıl bir fonksiyon ki hocam? İki noktasında limiti var ama iki noktasında tanımlı değilken kullandık fonksiyonu. Sadece gözünüzde e, fonksiyon grafiklerini getirin. Gözünüzde fonksiyon grafiklerini getirin. Mesela şöyle bir fonksiyonumuz olabilir mi diye sorarım size. Sallıyorum. Bu grafik bunun grafiği demiyorum. Sadece örneklendirme anlamında söylüyorum, unutmayın. İki noktası, iki noktasına sol ve sağdan yaklaşırken aynı değeri gösteriyorum. Fakat fonksiyon tanımı değil. Fonksiyonun değeri başka bir değer. beşmiş. Burada da biz limiti dört bulmuşuz. Bu şekilde delinmiş bir grafiği olan fonksiyon modelidir.
Mutlak değerli fonksiyonlar da parçalı fonksiyon olarak yazılabildiği için sağ ve sol limitlerinin incelenmesi gereken durumlar ortaya çıkabilir. Yine ne zaman sağ ve sol limitlerini incelemem gerekir mutlak değerli fonksiyonlarda? Mutlak değerin içerisinde sıfıra eşitleyen bir kritik değerde limit arıyorsam. Bakınız hemen bir mutlak değeri barındıran fonksiyon vermişiz ve bu fonksiyonla beraber iki tane örneği yan yana koyduk. dört bir örneğimize baktığımızda limit x üçe giderken fx istiyor. üç herhangi bir şekilde mutlak değerin içerisinde sıfıra eşitleyen buranın bir kritik değeri değil. Ve bu durumda ne yapmam lazım? üçü direkt yerine yazmam lazım. Limit x üçe giderken fx'in değeri mutlak değer üç eksi iki bölü üç eksi iki şeklinde yazılır ve sonucumuz ne gelmiş olur canlar? bir olarak ifade edilir. Örnek dört ikiye baktığımızda iki noktası mutlak değerin içerisinde sıfıra eşitleyen bir değer. O zaman ne yapacağız? Hemen sağ ve sol limite başvuracağız. Limit x ikiye sağdan yaklaşırken fx değerini bulmak istiyorum. Şimdi ikiye sağdan yaklaşmak ikiden daha büyük değerleri kullanmak demektir. ikiden daha büyük değerleri kullanıyorsam mutlak değerin içerisine baktığınızda bunun pozitif olduğunu göreceksiniz. Yani aynen dışarı çıkmış olacak. X eksi iki bölü x eksi iki. Neydi? Önce sadeleştirme yapıyor. Daha sonra değer buluyorduk. Sadeleştirdik bir. Limit değerimiz bir geldi. Limit x ikiye soldan yaklaşırken fx değeri nedir diye sorduğumuzda bu sefer sol tarafında bu ifadenin negatif olduğunu görüyoruz. Mutlak değer dışına çıkarken ifademiz eksiyle çarpılarak çıkacak. Ve bu durumda sadeleştirdiğimizde limit değerimiz ne geldi? Eksi bir. Hocam sağ ve sol limit birbirinden farklı. Evet, üzgünüz. Limit x ikiye giderken fx yoktur. Evet, ısmarlama soru tarzı dediğim soru tarzlardan biri karşımda. Ee, sallamak isterseniz beş ile yediyi toplayın. Cevap on ikidir. E neden? Bu verdi ve bunu verdi. Aşağıda da muhakkak bunları elde ettirip sonuca ulaştıracak. Biz çözümüne bakalım. Çözümünü nasıl yapacağız? Öncelikle buraya bir bakalım. bire sağdan yaklaşmamızı istiyor. Peki bire yaklaşırsam ne olurdu burası? X yerine bir vermem lazımdı. E bire sağdan yaklaşırsam ne olacak? birden daha büyük bir değer vereceğim. O zaman hiç ikiden daha büyük bir değerle karşıma geleceğinden bu arkadaşın yerine ben limit x ikiye sağdan yaklaşırken fx'i bulabilirim. Bu duruma bakalım. Şimdi eksi bir verseydim ne olacaktı? F üç. Eksi birden daha küçük bir değer vermem istiyor. Yani eksi bir nokta bir gibi bir değer versem çaktırmadan iki nokta dokuza düşüyor. Yani üçün soluna düşmüş oluyor. Ha, demek ki bu limitin yerine de ben limit x üçe soldan yaklaşırken fx'i bulabilirim. Bunların değerleri zaten soruda vermişti. Bakın ısmarlama soru demiştim size. beş, yedi daha on iki.